Şile'de Roadrunner Akademi'deyiz ve Alparslan Hocam'la beraberiz. Motosiklet eğitim merkezleri, akademileri Şile'de konuşlanmış durumda.
Milli Eğitim Bakanlığı onaylıyız biz. Yaklaşık yirmi altı yıldır yamaç paraşütü yapıyorum. Ben dedim ki ya şeytan işi abi. İki teker bu, başım belaya girer. üç dört bin kilometrede bir kaza yapan motosikletli polisler yaklaşık yetmiş seksen bin kilometrede bir kazaya karışmaya başlamış.
Hı hı. Hem defansif olmayı öğreniyor hem de bir şekilde temposunu da artırabiliyor.
Aynen öyle. Bizim derdimiz bu balon içerisine tehlikeli hiçbir şeyi sokmamak.